Evime hoş geldiniz.
Saw your picture on my timeline.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizinle bir ev turu yapacağız. Bu videoyu benim artık ikinci çekişim <laughs> oldu. Umarım bu sefer güzel olur. O zaman başlayalım. İlk olarak nereden başlayalım? Evin girişinden başlayalım. Evet, şimdi size öncelikle evin antresinden bahsetmek istiyorum. Bu Kallax dörtlü kütüphaneyi burada dresuar olarak kullanmaya karar verdim. Altına da böyle yine Ikea'dan iki tane sepet koydum. Burada gördüğünüz her şey Ikea zaten. İşte bu aksesuarlar vesaire. Hepsini gidip bir anda almıştım oradan. Buraya da böyle bir tane ayna koydum yine ahşap görüntüsü. Ben aslında şu renkle aynıdır diye düşünmüştüm ama değilmiş. Sonra da çok sırıtmadı gözümde. O yüzden çok üstüne düşünmedim. Buradaki doğalgaz borusu beni çok rahatsız ettiği için böyle etrafından bir yapay yaprak doladım. Sonra da buraya bunu koydum. Bu aslında benim annemin kendi çeyizinden olan çantası. Annemin anneannesi yapmış onun için. Ben el koydum tabii, bunu buraya aksesuar olarak koydum. Çok hoşuma gitti burada bu şekilde. Buraya da bir tane yapay bitki koydum. Buraya yapay koymamın sebebi burası hiçbir şekilde ışık almıyor kapıları kapattığınız zaman. Şurada mutfak ve salon kapıları var. Şöyle bir de bu tarafta da salon kapısı var. O yüzden burası hiçbir şekilde ışık almadığı için ben de burada yapay bitki kullanmayı tercih ettim. Saksımı da çok seviyorum çünkü bu bir de aslında saksı değil. Sepet, kova artık onun gibi bir şey. Ben bunu ama burada saksı olarak değerlendirdim. Burada da bir tane ufak bir askılığımız var. İşte misafirlerimiz vesaire gelince buraya işte bunları asıyoruz. Bunu da English Home'dan aldım. Bunu da çok beğenerek aldım. Aslında buraya da daha farklı bir şey düşünüyordum. Böyle ahşaplı falan ama sonra burayla çok kalabalık yapacağımı düşündüğüm için ben de buraya böyle bir şey yapmaya karar verdim. Böyle minnoş kuşları da var üstünde. O zaman şimdi salona geçelim. Evet, salon benim aslında bu evde gerçekten en çok yerini değiştirdiğim, yani en çok bir şeyler satın alıp bir şeyler yapmaya çalıştığım yer oldu. Çünkü ilk evlenirken ben burayı çok saçma bir şekilde dizayn etmiştim. Klasik bir salon görseli vardı. İşte burada konsol vardı. Bu daha önceden buradaydı. Onun önünde yemek masası vardı. Ve ben Hangi akla hizmet bunu yaptım bilmiyorum. Aslında tam olarak bir gold insanıyım ama gittim işte nişanımda kullandığım bu işte süsler gri olduğu için gri bir şeyler aldım. Çok saçma bir şekilde. Hani onları burada kullanmak için böyle bir şey yaptım. Ondan sonra içime sinmedi tabii ki. O yüzden sürekli bir değişim oldu bu odada. Ne yapsam, ne yapsam, nasıl kullansam diye. İçime en sinen hali bu. Aslında ev turunu bu kadar bekletmemin sebebi de bu. Çünkü tam olarak istediğim gibi bir salon olduktan sonra ev turu çekmek istiyordum. Koltuk takım buradayken şimdi buraya aldık. Aynaların yeriyle hiçbir şekilde oynamadık. Çünkü aynalar burada durduğu zaman böyle bir buraya genişlik vermiş gibi hissettik. O yüzden burada bıraktım aynaları. Zaten bu aynanın detayları benim çok hoşuma gidiyor. Böyle buraların halat olması, şurasının ahşap olması vesaire. Oturma odasından buraya taşıdığım çok şey oldu. Orası çok küçük bir oda. Biz orada hani maksimum işte 3-4 kişi falan takılınabilecek ufak bir oda. O yüzden oradaki eşyaları çıkardım. Oradaki işte saati çıkardım. İşte kütüphaneyi çıkardım falan. Hepsini buraya aldım onları. Hani burası bomboş duruyordu. Ne içine bir şey koymuştum, ne etrafına bir şey koymuştum. Bomboş duruyordu burası. Yapacak bir şey bulamadım. Çünkü bana manasız geliyordu bu masa ilk önce. Hani ortası boş. Niye ortası boş bir orta sehpam var diye düşündüğüm için hiçbir şey koymuyordum. Sonra burayı böyle kardeşim işte kitapları falan koydu. Bunların hepsi aslında evde bende olan eşyalardı. Sadece yerlerini değiştirdik, öyle söyleyebilirim. Evet, burası da benim olaylı konsolum. Bu önceden yine aynı yerindeydi. Burada bırakmıştım bunu. Sonra tabii ki hiç üşenmeyen <laughs> kameraman kardeşim bunun içini boşalttı tamamen. Çünkü bunun içinde yemek takımları falan var, işte masa örtüleri falan bayağı ağır. Bunun içini boşalttı. Sonra bunu tabii buraya taşıyalım dedik. Böyle taşıdık. Buraya da çok güzel uyum sağladı bence. Çerçevelerle çok hoş oldu. Çok beğendiğim için hiçbir şekilde ellemiyorum bunun yerine. Bunun üstü de yine çok olaylı. O kadar çok şey aldım, götürdüm, bıraktım, beğenmedim ki. Sonra böyle tamamen denk geldi işte. Buraya birkaç vazo koydum, işte birkaç aksesuar koydum falan. Sonra hoşuma gitti. Böyle kaldı burası. Bunları tamamen kendim yaptım. İşte bu vazoyu çok ayrı bir yerden aldım. Bu zaten gerçekten aşırı ucuz bu vazoların hepsi. İşte bu 6 lira, bu 15 lira falan gibi böyle. Sadece kendim dekore ettim işte içlerine bazıları, bunu Ikea'dan aldım. Bunu tamamen kendim yaptım. Nişan çiçeğinin içindeki sahte okaliptüsleri buraya koydum. İşte cipsoları koydum. Bu da işte bana gelen çiçeklerden birisiydi yine. İçindeki buğdayları, samanları falan böyle doldurdum. Böyle bir görsel elde ettim. Çok hoşuma gitti. Bunu aynen bu şekilde bıraktım. Burada böyle küçük yine aksesuarlarım var. Burayı şu an çok seviyorum yani. Bu görseli görmek hoşuma gidiyor açıkçası. Tam olarak istediğim görsele sonunda kavuşmuş oldum. Yine burada böyle bir köşem var. Burayı da yine Ikea'dan almıştım bu sarkıt bitkiyi. Burayı böyle bir hava kattığını düşünüyorum. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor benim o köşe yine. Yani hoşuma gidiyor yani evde yeşillik görmek, bitki görmek. Yemek masamı da yine buraya aldım. Üstüne de böyle yine Ikea'dan aldığım blok mumlarım ve şamdanlarım var. Burayı bu şekilde kullanıyoruz. Burada da yine bir tane daha bitkim var. Bir de yine aynı saksıdan var.
Aslında ben halı hiç sevmem. Hani niye iki tane halı aldım gerçekten bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Neyse ikisi de aynıydı. Neyse ki birisini işte yıkamaya verdikten sonra hiç açmadım. Şu perdelerin arkasına sakladım. Orada bir tane halı var.
Tam şurada.
Normalde o halı bu yemek masasının altındaydı ama artık onu kullanmıyorum. Burası bu şekilde. Salonum bu kadardı. O zaman artık diğer odalara geçebilir miyiz?
Geçebiliriz.
Hadi geçelim o zaman. Evet, burası da benim mutfağım. En sevdiğim şeylerden birisi çok fazla dolap olması açıkçası. Çünkü benim bu sayede çok böyle tıkış tıkış bir mutfak olmamış oluyor açıkçası. Her şeyi böyle rahat rahat koyabiliyorum. İşte yukarıda tavana kadar dolap var, işte aşağıda var, yine buzdolabının etrafında da dolaplar vesaire var. O yüzden beni çok rahatlatıyor bu anlamda. Mutfağımda en sevdiğim köşelerden birisi bu köşe. Çünkü buradaki her şey birbirine çok fazla uyumlu. Çok hoşuma gidiyor benim o yüzden. Burada işte Türk kahvesi var. Burada işte kurabiyeler falan var yaptığım. Burada bir kokuluk var. Burada bir işte tepsi var. Tepsiyle bu kesme tahtaların uyumu birbirine çok hoşuma gidiyor benim. Burada işte ekmek sepeti var. Baharatlığım, işte bıçak takımı vesaire var. Bu da yine benim çok hoşuma giden çiçeklerden birisi. Çünkü bunu da kendim yaptım. Yine belki fark ettiyseniz biraz öncekilerin devamı bu. Çünkü yine bozduğum nişan <laughs> çiçeğimin içindeki okaliptusları ve işte cipsoları böyle bu tahta kaşıklık tutacağının içine koydum. Burayla da güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Burada işte su şişemiz falan var. Burayı böyle kullanıyorum. Çok da beğeniyorum bu köşeyi. Burası da normalde ankastre kısmı zaten fark ettiyseniz. Burada fırın var. Üstüne normalde mikrodalga olması gerekiyordu ama biz mikrodalga almadık. Onun yerine burayı bir kahve köşesi olarak değerlendirdik. İşte burada kahve makinem, kapsül kahvelerim, işte ikisi bir aradalar vesaire böyle. Bu Starbucks'tan ta 2018'deki bardak koleksiyonunu çok beğendiğim için saklıyorum o zamandan beri. Burada işte bitki çaylarımız, French presslerimiz, cezvelerimiz, filtre kahvelerimiz falan var. Burası böyle bir kahve köşesi olarak kullanıyorum. Çünkü burada mikrodalga yeri olduğu için burada bir priz daha var. Kahve makinesini de buraya bağladığım için rahat bir şekilde çalıştırabiliyorum. Evet, burası da mutfak masası köşemiz. Ben buraya istediğim gibi bir masa bulamamıştım. Bayağı aramıştık bunu. Buraya işte küçük masa baktım. Küçük olunca hiçbir işe yaramıyor oluyordu. Yani benim isteğim biz burada işte günlük olarak yemeklerimizi yiyelim, işte kahvaltımızı, akşam yemeğimizi yapalım istediğim için bir tık daha büyük bir masa istiyordum ama buranın ölçüleri de çok büyük olmadığı için ona uygun bir şey bulmak biraz daha zordu. Katlanır masa baktım. Ona da uğraşmak istemedim. Aç kapa aç kapa.
Sonra bu Ikea'nın bu bir çalışma masası aslında. Bu çalışma masasını aldık buraya. Onun yanına da işte katlanır sandalyeleri aldık. Gayet de rahat kullanıyoruz açıkçası. Aklınızda bulunsun. Şimdi size bir detay daha göstermek istiyorum. Burada bayağı bir kablo var. Elektrik kablosu. Aslında buraya televizyon vesaire takabiliyorsunuz ya da işte lamba takmak için muhtemelen buraya bir elektrik kablosu çekmişler ama çok çirkin duruyordu. Ben de bunu hiç kullanmıyordum. Bu şapkayla kamufle ettim. Çok da hoşuma gitti. Aklınızda bulunsun. Eğer sizin evinizde böyle sorunlar varsa siz de bu şekilde kamufle edebilirsiniz. Evet, burada da böyle sevdiğim kupalarımı yerleştirmiştim. Burası da yine çay köşesi olarak kullanıyorum. Bu kavanoz normal bir kavanozdu. Sadece kafası altın sarısı diye buraya uyduğunu düşündüğüm için sallama çayları, poşet çayları buraya koydum. Mutfak bitti. O zaman şimdi diğer odalara geçebiliriz. Aa, bir dakika. Magnetlerimi göstereceğim. Evet, burada da gittiğim ülkelerden ya da işte arkadaşlarım bu özelliğimi bildiği için onlar bana gelirken getirdiğim magnetler var. İşte bazılarını kız kardeşim getirdi, bazılarını bir tanesini kuzenim getirdi, bir tanesini arkadaşım getirdi, bazılarını ben almıştım. Böyle burada bir magnet koleksiyonum var. Dediğim gibi gittiğim, gezdiğim yerlerden magnet alıyorum. Aslında bütün gittiğim, gezdiğim yerlerden alamadım. Çünkü Erasmus yaparken bu olayı çok yapmıyordum. Sadece beğendiğim için magnet alıyordum. Ama sonradan evet ben bunu bir koleksiyon yapabilirim diye düşündüm. O yüzden gittiğim, gezdiğim ama magnet almadığım yerlerden de genelde arkadaşlarımdan istiyorum. Gelirken bana mutlaka magnet getirin diye. Burada böyle bir magnet koleksiyonum var. Evet, burada da böyle ufak bir balkon var. Bu balkonda da böyle hani karantina döneminde özellikle iyi geldi açıkçası. Hani kaçabileceğimiz bir yer olmuş oldu. Hani ben evi bakarken en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi kesinlikle balkonun olmasıydı. Hani küçük de olsa, büyük de olsa bir balkonun olması benim için önemliydi. O yüzden biz de böyle bir yer tercih ettik. Böyle manzaram var. Şimdi o zaman artık diğer odalara doğru geçebiliriz. Evin bu holünde diğer odalara dağılıyor. Bizim evimiz 3 oda bir salon bir ev. 2 tane de banyomuz var. Şimdi size odaları ve banyoları göstereceğim. Önce giyinme odasını göstereceğim size. Burası hem bir giyinme odası hem bir çalışma odası aslında. Bütün çantalarımı bunun içine dizmiştim. Sonra o görsel çok gözümü rahatsız etmeye başladı. Çünkü çok fazla bir karışıklık vardı odanın içinde. Ben de şu kutuları aldım. Bütün ıvır zıvır hepsini onun içine koydum. Bu aslında dik bir şekilde tam olarak şurada duruyordu. Sonra dedim ki hani daha işe yarar, daha güzel dursun, daha estetik dursun diye biraz işte baktım Pinterest'ten falan da yine böyle yan kullanımı da gayet güzel duruyordu. Ben de hemen yan yatırdım. Bu iki rafına kitaplarımı koydum. Kullandığım kitapları. Üstünde bu şekilde Üstünde bu şekilde böyle süsledim. Yani birkaç bir şey koydum. Yine evdeki şeyleri koydum. Burada mesela şey var. Paris'te elimizdeki harita var. Bunu böyle bu şekilde çerçeveye koydum. Burada yine Prag'dan aldığım işte Mozart'lı bir poster var. Bunda yo hayır, bir tane hediyelik eşya dükkanından almıştım.
Kafka Müzesi'nden mi almıştın?
Ve çok fazla para vermiştim buna, hiç unutamıyorum. <laughs> 10 euroydu bu ya. 10 euro vermiştim şuna gerçekten. Şu an kaç para yapıyor? 100 lira mı yapıyor?
Evet.
Matematik uçtu. <laughs> Neyse. Burayı yani bu şekilde yaptım işte. Beğendiğim şekilde. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bunu beni Instagram'dan takip edenler Yeşim'i biliyordur mutlaka. <laughs> Munise bunu Yeşim'e o kadar benzetti ki.
Hakikaten benziyor ama.
<laughs> Yeşim'cim sana bakarak ders çalışıyorum. Bana ilham veriyorsun. O yüzden seni buraya koydum. Dilsiz uşak oluyor galiba bunların ismi.
O nasıl bir isim?
<laughs> Taşıyor yani.
Hayatımda ilk defa duydum bu ismi.
<laughs> Taşıyor hani sesi çıkmıyor, hep taşıyor böyle gariban. <laughs> O yüzden dilsiz uşak diyorlar. Çok bence iyi bir espriydi, niye gülmedin?
Ben güldüm de belli olmuyor çünkü kameramanım ben.
Peki tamam. <laughs>
Buraya efekt ekle.
Ben burayı keser miyim acaba? Neyse devam ediyorum. Burada kesecekmiş gibi baştan alacağım şimdi burayı, bir dakika. Şimdi burada da dilsiz uşağımız var. <laughs>
Tövbe tövbe.
Bu dilsiz uşak bizim montlarımızı taşıyor. Uşağım.
Hey uşağım.
<laughs> Dilsiz uşağım. Evet artık bu espri yeter bence, herkes anlamıştır ne olduğunu.
Yeter.
Şimdi burada çalışma masası var. Şöyle dönelim. Dönelim, evet. Dönelim. Evet, burada da bir adet çalışma masamız var. Şurada bu. Niye burada bunun burada olması gerekiyordu? Burada da işte gündelik olarak derslerimi buradan veriyorum.
Buna da simetromani diyoruz biz buna.
Aa, bak burada simetromaniyi bozan bir şey var ama. Bir dakika. Hemen düzeltelim. Bu niye böyle olmuş? Hep Ahmet karıştırıyor burayı, biliyor musun? Heh. Bak şimdi daha güzel oldu. Şimdi çek. Değil mi?
Şu da bozuyor. Bu çok çirkin burada.
Orası boş kalıyor. Ne koyacağım?
Bir tane daha kalem alacaksın artık.
Neyse. <laughs> Burada da yine mantar panoma uygun bir tane saksı kullanmayı tercih ettim. Bunlar da yine aslında benim dediğim gibi evde olan eşyalarımdı hep. Gündelik ben öğretmenim biliyorsunuzdur artık diye <laughs> düşünüyorum. Derslerimi burada veriyorum. Aynı zamanda yüksek lisans yaptığım için bir çalışma masasına ihtiyacım vardı aslında. O yüzden gittim bir tane çalışma masası aldım. Bu mutfaktakinin aynısı bu masa.
Bu sefer gerçek işleviyle kullanıyorum. Burada da yine çalışma sandalyem falan var. Evin yükünü tamamen şu gizli yer çekiyor. Gösterir misin?
Bir şey diyeceğim, en tipsiz köşesi ama.
Ama ne yapayım? Ütü masam, kurutma şeyi. Ben bundan kurtulmak istiyorum.
Ahmet abinin minik şeyi, spor aleti.
Spor aleti asla kullanmadı. Bir kere bile kullanmadı bunu Ahmet. Böyle duruyor. Ütü bilmem ne, yazı tahtası falan. Her şeyi bırakalım ama odaya şöyle bir genel bak... <laughs> Ağzıma girdi. <laughs> Odaya genel baktığımızda orası görünmüyor bence. Bak gel. Şuradan bir al odayı. Bak sadece bu spor aletinin oturma yeri görünüyor.
Evet, Allah'tan.
Ondan da yakında kurtulacağımı umuyorum. Bu da yavrum Koko'nun ağacı.
Bu da senin patiklerin.
Evet. O zaman şimdi ne yapalım? Direkt karşı tarafa geçelim. Burası bizim misafir banyomuz. Evet, bir diğer çok değişime uğrayan odamız da burası. Benim bütün odalarım çok fazla değişime uğramış galiba. Yani şöyle çok fazla eşyaların yerini değiştiriyorum aslında. Burada böyle bir tane L koltuk var. Burayı biz kendimiz istediğimiz ölçüye göre yaptırdık. Böyle bir tane pufu var bunun. Bunu orta sehpa olarak kullanıyorum. Üstüne de böyle olaylı, herkesin ekmek sepeti dediği ama benim bir kumandalık olarak kullandığım. Bakın böyle içinde kumanda var. Oyun konsolu, kolu, konsol ne ya? Oyun kolu falan var. Böyle bir düzenleyicim var. Sonra burada böyle çok tatlı miniş miniş tablolarım var. Bunların hepsinin bir anlamı var. Daha doğrusu şu ikisinin yok ama <laughs> üçünün var. Bunlar düğün davetiyelerim. Burada fotoğraflarımız falan var. Burayı böyle bu şekilde doldurmayı planlıyorum. İşte altına sarısı çerçeve aldıkça buraya daha çok ekleyeceğim. Şu avizeyi de yine kendim yaptım. Gösterebilirsin. Bu normal bildiğiniz alelade bir avizeydi.
Do it yourself.
Ben etrafına bunu dolayıp Amerika'yı yeniden keşfettim.
Tebrik ederim.
Burada yine bir tane bitkim var. Onun dışında Chico'muz var burada. Chico'yu gösterir misin?
Burhan Altıntop musun sen?
Evet, bu da benim Chico'm. Ama ağlamıyor bu Chico. Burada da yine böyle küçük küçük aksesuarlarım var.
Böyle lambalarım falan, lambam var. Burayı böyle bir okuma köşesi gibi yaptım kendime. Burada bir tane armut koltuk var, sepet var. Evet, burası da bizim anı köşemiz. Hem benim, daha doğrusu benim anı köşem gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla Erasmus'la alakalı anılarım var. İşte kaldığım yurdun kartı, işte gittiğim müzelerin işte giriş kartları vesaire. İşte mesela burada kahveci fişini saklamışım. Ahmet'le gittiğimiz ilk film, işte Polonya'da gittiğim film falan böyle. Buraları böyle doğru. Mesela Kafka Müzesi'nin bileti. Burada böyle bunları astım. Böyle güzel anılarımız oldukça da pıt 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 buraya iliştiriyorum yine. Evet, buradaki armut koltuk da yine aslında giyinme odası için alınmış bir armut koltuktu. Ama ben bunu buraya koydum. Burada puf vardı, işte onu kaldırdım. Bunu orta sehpa yaptım sonradan. Bu armut koltuk burada çok hoşuma gitti. Çünkü buradan böyle lambayı yakınca çok tatlı bir köşe oluyor gerçekten. Burada da böyle bir sepet var. Bu sepetin içinde de işte kullanmadığımız yastık ve burada çok sık kullandığımız bir pofidik battaniye var.
Battaniye.
Evet, bu oda da bitti. Şimdi o zaman son odamıza, yani yatak odasına geçebiliriz. Evet, geldik yatak odasına. Burası da bizim yatak odamız. Bu odada en sevdiğim şeylerden birisi kesinlikle bu tuvalet masası. Çünkü şekli çok hoşuma gidiyor. Daha doğrusu böyle kulpları vesaire. O yüzden hani en sevdiğim şeylerden birisi kesinlikle bu tuvalet masası.
Benim de en sevdiğim şeylerden biri ne biliyor musun?
Bu
Bu.
annem, o birazcık bugün hasta. İltihap oldu gözünde aşkımın. O yüzden biraz keyfi kaçık, böyle aşağılarda saklanıyor. Parfümlüğümden <laughs> baştan alıyorum. Evet, burada diğer bir göstermek istediğim şey de bu parfümlerimi koyduğum tepsi. Bu benim aslında söz tepsimdi. Ben bunu burada bu şekilde değerlendirdim. Parça parça ayrı ayrı duracağına burada bu şekilde daha güzel durduğunu düşünüyorum. Ve buraya da işte sık olarak kullandığım bazı makyaj malzemelerimi koydum. Parfümlerimiz vesaire. İşte kremlerimiz falan hepsi burada. Ne diyecektim?
Ne? <laughs> Devam etsene.
Burada bir yine makyaj fırçalığım var. Bu aslında bir fırçalık değildi tabii ki. Bu bir diş fırçası.
Tabii ki değildi.
<laughs> Tabii ki değildi. Bu bir diş fırçası tutacağıydı. Üstüne de belirttiği üzere. <laughs> Ben bunu böyle ters çevirdim ve fırçalık olarak kullanmaya karar verdim.
Hani zorlamasam mı keşke?
Olmamış mı ama?
Ne olmuş olmuş.
İlla üstünde böyle yazıyor diye ben bunu böyle kullanmak zorunda mıyım?
Hayır canım, estağfurullah.
Yine bir diğer çok sevdiğim özelliklerinden birisi bu yatak odası takımının bu yatak başlığıydı. Bu yatak başlığı benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Burasının böyle, bu desene ne deniyor? Baklava deseni mi?
Kapitone.
Kapitone bir kumaş şekli değil midir?
Aynı zamanda desen şekli değil midir?
Ya işte gördüğünüz bu şekil hoşuma gidiyor. Şimdi diğer beğendiğim bir köşeye gelmek istiyorum. Burada da yine şifon yerim var. Yine Çiko. Küçük Çiko ama bu. Onun kardeşi. Burada da bir minik Çiko'muz var. Burada ben bu tabloyu çok seviyorum. Böyle 3 boyutlu olması, işte kalın olması falan. Çok hoşuma gidiyor bu tablo. Bakabilirsiniz o yüzden. Bu sepet de yine benim olaylı sepetlerimden birisi. Ben bunu çok büyük bir tane bitkim için almıştım. Ikea'nın sepetleri onun sepetinden bu biliyorsunuz. Çok küçüktü, geldi gözüme böyle şu kadar falan gelmişti. <clears throat> Ben de internetten araştırdım. Dedim Ikea dedim, Ikea yapıyorsa herkes yapıyordur bundan dedim. Biraz araştırdım. Bunun işte boy boy buldum. İşte küçük boy, orta boy, büyük boy. Gittim büyük boyunu aldım. Çok saçma da bir para ödedim buna. Çok gereksiz bir şekilde. Bitkimi böceklendirdi bu sepet. <laughs> Ondan sonra ben bunu nasıl kullansam diye düşündüm. Burası da böyle boş kalmıştı. Yazlık işte örtülerimiz, yatak örtüsü gibi olan örtüleri bunun içine koydum. Böyle kullandım. Yani böyle değerlendirdim daha doğrusu. Burası da bizim yatak başlıklarımız. Burada benim işte gelin çiçeğim var kurutulmuş bir şekilde. Burada bir vazo takımım var. Bu kayınvalidemin hediyesiydi. Bunu da yatak odası takımına çok uyduğu için pirinç rengi. Ben de o yüzden burada kullanıyorum bunu. Yine bu benim çok sevdiğim bir çerçevem. Ben bu çerçeveyi binlerce kez Koko düşürdü. Ben düşürmedim de Koko düşürdü. Hani buradan kırık, şurası paramparça, bakın bütün parçalarını yapıştırmışım falan. Ama yine de vazgeçmiyorum. Koko tamamen parçalayana kadar. Burada da böyle ufak bir tane kutum var içinde işte kulaklığım, uyku bandı falan filan var. Evet, burada da bir tane ebeveyn banyosu var. Biz aslında burayı çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü size hemen göstereyim. Şöyle alabilirim ben. Çünkü ben buraya Koko'nun kumunu, temizlik <laughs> kovalarını falan koydum. Çünkü böyle kullandığınız zaman, yani evde eğer iki banyonuz varsa birine bunu koyarsanız bütün işte kumu, tozu hepsi burada kalıyor. Sadece burayı temizliyor oluyorsunuz temizlerken. Çok büyük kolaylık olmuş oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Burada böyle işte kirli sepetimiz falan filan var. Burası da böyle bir banyo. Burada da işte kullandığım cilt bakım malzemeleri falan var. Burası da böyle ufak bir banyo. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben biraz YouTube'a video çekerken kasılıyorum çünkü çok saçma bir şekilde. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.